Günaydın arkadaşlar.
Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Eğitim Öğretim Yılı Akademik Kurul Toplantısı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleşti.
O, o hoca o, o alanlara, bilim dallarına henüz herhangi bir öğretim üyesi alımı yapılmadı.
İlk olarak bölüm başkanları ve dekan Profesör Doktor Mehmet Göküş, yürütülen faaliyetler ve hedefler hakkında bilgi verdi.
Hocalarımızın ders sürelerini zamanında ve yerinde yapıp yapmadıklarını yine bölüm başkanları takip edecek.
Profesör Doktor Metin Aksoy, bilimsel çalışmalara ve akademik düşünceye önem verdiklerini belirtti.
Eğitim öğretim yapıyoruz. Bu eğitim öğretimi yaparken de fiziki mekan anlamda yeterliliğin fazlasıyla oluşması gerekiyor. Konya'nın göz bebeği olan bir üniversiteden bahsediyoruz. Uluslararasılaşması bizim için çok kıymetli. Uluslararası standartlarda eğitim verebilmesi çok kıymetli. Bilimsel araştırmada V A P projelerimizde yönergemizde değişiklik yaptık. Yapmış olduğumuz değişim üniversitenin belki de vizyonunu oluşturdu ve üniversitenin daha iyi noktalara gelmesine katkı sağladı. Bölümlerde veya fakültelerdeki akreditasyon süreçlerini destekledi. Bu akreditasyonlar sadece belgede, dokümantasyon olarak arşivlensin istemiyoruz. Bizim önceliğimiz iki noktada da ön plana çıkıyor. Devletin hesap verilebilirliği ve özel sektöründe hızlı hareket edebilirliği, bu ikisini birleştirip bir üniversite ortaya çıkarmak. Öğrencilerimizin kayıtları geçen senede, bu senede yüzde doksan doluluk oranlarının üzerinde her zaman seyrediyor. Üniversitemizin tercih edildiği büyük bir teveccüh gösterilerek bölgede sayısı, oranı, etkisi her zaman artan bir üniversite kimliğine bürünmeye başladı.
Dijital anlamdaki dönüşümün sağlanmasına yönelik ciddi yatırımlar yapıldığını dile getiren Aksoy, her zaman öğrencilerin yanında olduklarını söyledi.
Sadece akademisyenleri değil, öğrencileri de destekledik. Öğrencileri desteklediğimizde de motivasyonları arttı. Motivasyonları artan öğrencilerimiz çok daha fazla başarı getirmeye başladı. Örneğin Teknofest başarıları, çeşitli uluslararası arenadaki başarılar, akademisyenlerimizin uluslararası arenadaki başarıları bizleri ve öğrencilerimizi daha fazla üniversiteye bağlamaya başladı ve üniversitenin kimliğine aidiyet duygusu oluşmaya başladı, sahip çıkmaya başladılar. Akademisyenimizin biz fiziki anlamda dönüşümünü yaşa, yaparken kampüste, bilimsel anlamda desteklerken, kadro sorununu, özlük haklarına bu kadar sahip çıkarken akademisyenimizin de yapması gereken tek şey var. Bu memleketin geleceği olan gençlerine sahip çıkmak, bu memleketin emaneti olan bu üniversiteye her zamankinden daha fazla sahip çıkmak ve daha fazla üniversitenin geleceği ve başarısı için, memleketin başarısı için çalışmak.